Merhaba arkadaşlar, bu seride permütasyon, kombinasyon ve olasılık konularına başlayacağız. İlk olarak bu videomuzda permütasyon konusundan bahsedeceğiz. İlk başlığımızda sayma kuralları olacak. Sayma kuralları ile alakalı iki tane kelime dikkatimizi çekiyor. Bunlar ve veya kelimeleri. Soruda bana ve ifadesini kullanıyorsa veya ben mantıksal olarak cümleyi kurduğum zaman araya ve getiriyorsam bu sayıların çarpılacağı anlamına geliyor. Soruda bana veya diyorsa ya da ben mantıksal olarak araya cümleyi kurarken veya kelimesini getiriyorsam bu durumda da toplama anlamına geliyor. Yani ve matematikte çarpma, veya ifadesi ise matematikte toplama anlamına geliyor. Bu konu bilgisel anlamda çok az bir şeyin bilinmesi gereken ama düşüncesel anlamda bizi çok yoran bir konudur. Bu yüzden bol soru çözerek pratik yapmak gerekiyor. Şimdi örnekte bu ve veya ifadelerini nasıl kullanacağız buna bakalım. Diyor ki 4 mavi, 5 siyah ve 3 kırmızı bilye arasından bir bilye kaç farklı şekilde seçilebilir diye sorduğunda. Şimdi herhangi bir şart vermiyor. Ben bir bilye seçmek istersem ne yaparım? 4 tane mavi veya 5 tane siyah veya 3 tane kırmızı bilyeden birini seçerim. Ben arada veya ifadelerini kullanıyorsam bu üçünü de toplamam lazım. Bunun sonucu da 12 olarak bulunur. Zaten direkt şöyle de düşünebilirsiniz. 12 tane bilye var. 12 tane bilyeden birini seçmemi istiyorsa ve bir şart belirtmediyse bunun 12 tane ihtimali vardır diyebiliriz. B şıkkına baktığımızda bir mavi, bir siyah ve bir kırmızı bilye kaç farklı şekilde seçilebilir? Zaten hem mantıksal olarak hem soruda direkt V ifadesini veriyor. Bir maviyi 4 taneden bir tanesini çarparsınız. Ve bir siyah seçeceğim. Onun ihtimali de 5'tir. Ve bir kırmızı seçeceğim. Onun ihtimali de 3'tür. Bu sorunun cevabı da 60 olarak bulunabilir. Dikkat ederseniz veya denildiği zaman toplama, V denildiği zaman da çarpma yaparak soruları çözüyorum. Hakan'ın hepsi farklı renklerde 5 tane pantolon, 3 tane kazak ve 4 tane montu varmış. Bir pantolon, bir kazak ve bir montu kaç farklı şekilde giyebilir diye soruyorsa o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bunu kendiniz yaptığınızı düşünün. 5 tane pantolondan birini seçerim ve 3 tane kazağımdan birini seçerim ve bunların üstüne de 4 tane montumdan birini giyerim. Arada sürekli V kullandığım için bunların çarpımlarını alacağım. Bu da 60 yapar. B şıkkında ne diyor ona bakalım. Hakan siyah pantolon, kırmızı kazak ve mavi montu bir arada giymek istemediğine göre Giyeceği bir kazak, bir pantolon ve bir montu kaç farklı şekilde giyebilir diyor. Şimdi bunları kaç farklı şekilde giyebiliyordu? 60 farklı şekilde. Şimdi bütün ihtimalden istemediğim durumları çıkarırsam o zaman geriye istenilen durumlar kalır. Benden istemediği durum ne? Siyah pantolon, kırmızı kazak ve mavi mont olan bir tane kombinasyon vardır değil mi? Bu bir taneyi istemiyor. O zaman bu biri çıkarttığım zaman 59 tane de seçeneği varmış B şıkkında. Böylece bu seçeneği, yani bu sorunun cevabını da elde etmiş oluruz. Şimdi ÖSYM'nin tarzında uzun bir soru yazalım dedik. Şöyle örnek 3'te bir üniversitede öğrenciler alması gereken zorunlu dersler haricinde alan seçmeli, alan dışı seçmeli ve sosyal seçmeli dersler bulunmaktadır. Şimdi ÖSYM tarzı olsun diye bakın bir girizgahla başladık. Sonra Ahmet bir alan seçmeli, bir alan dışı seçmeli ve bir sosyal seçmeli ders almalıdır. Tamam, hepsinden birer tane seçecek yani. Ve alabileceği seçmeli dersler bu şekilde listelenmiş. Aslında uzun uzadıya yazıldığına bakmayın. Alan seçmeli ders kaç tane var? 3 tane. Alan dışı seçmeli ders kaç tane var? 2 tane. Sosyal seçmeli ders kaç tane var? 3 tane. Şimdi buna göre bu dersleri kaç farklı şekilde seçebilir? Üçünden de birer tane alacak. Birincisinden seçti 3 farklı ihtimal ve ikincisinden alan dışından 2 farklı ihtimalle seçecek ve sosyal seçmeli derslerden de 3 farklı ihtimalle seçecek. Bu durum kaç taneymiş? 18 tane. Sonra ne diyor? Ahmet felsefe tarihi ve uygulamalı girişimcilik derslerini bir arada seçmediğine göre. Bu sefer gene bakın istenmeyen bir durum var. Felsefe tarihi ile uygulamalı girişimciliği birlikte seçmesini istemiyorum. İstemediğim duruma bakayım. Burada felsefe tarihini seçti. Burada uygulamalı girişimciliği seçti. Bu bir ihtimaldir. Daha sonra ve bunlara ek olarak ne yapar arkadaşlar? Bu 3 dersten birini seçer. V dediğim için çarpıyorum. Bu ikisini birlikte seçtiği kaç tane ihtimal varmış? 3 tane ihtimal varmış. O zaman ben tüm durum olan 18'den istemediğim 13'ü çıkarırsam da B şıkkının cevabını 15 olarak bulabilirim. Örnek 4'te ne diyor peki? Aynı güzergah üzerinde bulunan A, B ve C şehirleri için A şehrinden B'ye giden 4, B şehrinden C'ye giden 3 farklı yol bulunmaktadır. Hemen soruyu özetleyelim. Bu klasik sorulardandır arkadaşlar. A'dan B'ye gidiliyor. B'den de C'ye. Buradan buraya giden kaç farklı yol var? 4 tane yol var. B'den de C'ye giden 3 farklı yol var.
A'dan C'ye B'ye uğramadan 3 farklı yolda bulunmaktadır diyor. Yani buradan direktmen C'ye bağlayabileceğimiz 3 tane daha yol varmış. Bunu bu şekilde canlandırdık. Sonra bana ne soruyor ona bakalım. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilebilir diyor. Ne yaparım? A'dan B'ye ve B'den C'ye giderim. Yani 4 çarpı 3 12 ihtimal. Veya A'dan C'ye direkt giderim. Bu da ne anlama gelir arkadaşlar? Artı 3'tür. 15. Gidilen yolu aynen geri kullanmamak şartıyla kaç farklı şekilde A'dan C'ye gidip A'ya tekrar dönülebilir? Şimdi A'dan C'ye gidiyorum ve C'den A'ya geri dönüyorum. Yani bu iki durumu çarpmam gerekiyor o zaman. A'dan C'ye gidebileceğim kaç tane durum var? 15 tane durum var. Şimdi aynen geri dönmemek şartıyla diyorsa geldiğim bir ihtimali tekrar kullanamayacağım. O zaman önümde kaç tane ihtimal kalacak? 14 tane ihtimal kalacak. O zaman 15 çarpı 14'ten de bu sorunun cevabı bu sefer 210 olarak bulunabilir. Permütasyonun klasik sorularından biri olan örnek 5'te devam edelim. 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları ile 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 3 basamaklı sayı yazmak için 3 tane rakam kullanmam gerekiyor. Beni sınırlandırdığı rakamlar da burada A kümesinde verilmiş. Birincisi için 0 kullanamam. Çünkü eğer burada 0 yazarsam sayı 2 basamağa düşer. O zaman birincisi için 5 ihtimalim var. İkincisinde 0'ı da kullanabilirim. Bu durumda 6 ihtimalim var. Üçüncü rakam için de gene 6 tane ihtimalim var. Birincisinde 5 ihtimalim ve ikincisinde 6 ihtimalim ve üçüncü rakam için de 6 ihtimalim var dediğimde aralara V getireceğim için bu üçünü de çarpmam gerekiyor ve bu sorunun cevabı da 180 olarak bulunur. Rakamları farklı kaç doğal sayı yazılabilir dediğinde bu sefer rakamların birbirinden farklı olmasına dikkat edeceğim. Birincisi için gene 0'ı kullanamam. 5 ihtimalim var. Şöyle 0, 1, 2, 3, 4, 5'i yazayım. Daha rahat görürüz. Bu 5 rakamdan bir tanesini kullandım. İkincisi için 0 yazabilirim ama elimde gene 5 tane seçeneğim var. Herhangi bir tanesini kullandığınızı düşünün gene. Üçüncüsü için bu sefer elinizde 4 seçenek kaldı. O zaman gene birincisi için 5 ve ikincisi için 5 ve üçüncüsü için de 4 ihtimalim var. Araya V'leri getirdiğiniz için bu sorunun cevabını da 5 çarpı 5 çarpı 4'ün çarpımından 100 olarak belirleyebilirsiniz.
C'de kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir diye soruyor. Bir sayının tek olması için sondaki rakamının tek olması lazım. Kümeye baktığınız zaman tek sayılar nelerdir arkadaşlar? 1, 3, 5. O zaman benim burada kullanabileceğim 3 tane sayı var. İlkinde 0 hariç herhangi birini kullanırım çünkü rakamları birbirinden farklı demiyor. Ortadaki için de 6 rakamdan herhangi birini kullanırım. Artık ayrıntıya girmiyorum. Bu üçünü çarpmam gerekiyor. Demek ki 90 tane doğal sayı, tek doğal sayı yazabilirmişim. Rakamları farklı kaç tek doğal sayı yazılabilir diye soruyor. Şimdi sonda 1, 3, 5'ten bir tanesini kullanırım. Şurada rakamları tekrar yazarsak biraz daha rahat hareket ederiz. Burada o zaman 3 tane ihtimalim var. 1, 3 ve 5'ten birini kullandım. Mesela bir tanesini atayım. O zaman ilki için 0'ı kullanamam. Geriye elime kaç tane rakam kalıyor arkadaşlar? 4 tane. İkincisi için de 0'ı kullanırım ama bunlardan bir tanesini elemem lazım. Çünkü tekrar kullanamıyorum. Geriye kaç tane rakam kaldı gene? 4 tane. 4 çarpı 4 16. 16 çarpı 3'ten de D şıkkının cevabı 48 olarak bulunur. E şıkkında ne yapacağız arkadaşlar? Kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi bir sayının çift olması için elimdeki rakamlardan hangilerini kullanabilirim? 0'ı kullanırım, 2'yi kullanırım ya da 4'ü kullanırım. Yani kaç tane ihtimalim var? 3 tane ihtimalim var. En başa baktığınız zaman 0'ı kullanamam. Geriye kaç ihtimalim kaldı? 5. Ortada da 6 tane rakamdan bir tanesini kullanırım. Bu üçünü çarptığımız zaman gene 90 cevabını elde edebilirim. F şıkkına baktığımızda da rakamları farklı kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir dediğinde de hemen 3 tane basamak çiziyorum. Eğer bu sayının çift olmasını istiyorsa 0, 2 ya da 4'ü sonda kullanmam gerekiyor. Çünkü benim rakamlarım neydi? 0, 1, 2, 3, 4 ve 5'ti. Bunların çift olanları 0, 2 ve 4. Şimdi rakamları farklı dediği için 0'ı başta mı değerlendirdim yoksa sonda mı değerlendirdim, bu benim için önemli. O yüzden iki farklı durum almam lazım. 0'ı sonda değerlendirdim ya da sonda 2 ile 4'ü değerlendirdim. Eğer 0'ı burada kullanırsam sadece bir ihtimalim vardır. Yani bir seçeneğim vardır. Eğer 0'ı burada kullandıysam en başa yazabilmek için 5 tane seçeneğim var. Burada kullandığım iki rakamdan sonra elimde 4 tane seçenek kaldı buraya yazabileceğim. Burası için ise 2 ile 4'ten herhangi birini kullanırım. 2 tane seçeneğim var. Bir tane rakamı kullandım. 0'ı da kullanamam. O zaman burada 4 seçeneğim var. Ortası için de 2 rakamı kullandığım için 4 tane seçeneğim kaldı. İlki için 5 çarpı 4'ten burada 20. Burası için 4 çarpı 4 çarpı 2'den de 32. Buradan da 52 cevabı elde edilebilir.
G'ye baktığımızda da 300 ile 500 arasında kaç farklı gene çift doğal sayı yazılabilir diye soruyor. Şimdi 3 basamaklı sayılar yazacağım. Kullanacağım rakamlar 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Rakamları birbirinden farklı demiyor. Bunları istediğim kadar kullanabilirim. Ama çift olmasını istiyorsa sonda yazacağım sayılar sadece 0, 2 ve 4 olacak. En başta kullanabileceğim neler? 300 ile 500 arasında diyorsa burada sadece 3 ve 4 rakamlarından bir tanesini kullanabilirim. 5 yazdığım andan itibaren 300 ile 500 arasında kalmaz. Bu durumda burada kullanabileceğim seçenek sayısı 2. Sonda kullanabileceğim seçenek sayısı 3. Ortada kullanabileceğim seçenek sayısı ise 6. Bu durumda bu üçünü çarptığımız zaman 36 sonucunu elde edebiliriz. Bunu niye böyle rahatlıkla yapıyoruz arkadaşlar? Çünkü rakamları birbirinden farklı demiyor. İstediğimi istediğim yerde rahatlıkla kullanabilirim. Şimdi rakamları birbirinden farklı demediği için bu sayıların içerisine dikkat ederseniz 300 de giriyor. Ama ben 300 ile 500'ün arasındakileri istiyorum. 300 ile 500'ü istemiyorum. O yüzden 36 eksi 1'den 35 olarak bu sorunun cevabı bulunabilir. H'de ise ne diyor arkadaşlar? 300'den küçük rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Gene rakamları farklı diyor bakın arkadaşlar. Tek diyor. Bu ikisine dikkat etmem lazım. Şimdi 3 basamaklı sayılar yazıyorum. 300'den küçük olmasını istiyorsam başta kullanabileceğim rakamlar 1 ve 2. 0'ı kullanamıyorum. 3 yazdığım itibaren de 300 veya 300'den büyük olacaktır. Tek olmasını istiyorsam sonda kullanacağım rakamlar ise 0 yani 1, 3, 5 olur. Çünkü benim rakamlarım neler arkadaşlar? 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi dikkat ederseniz gene burada bir sıkıntılı durum söz konusu. Rakamlarının farklı olmasını istiyorum ama biri hem başta değerlendirebiliyorum hem sonda değerlendirebiliyorum. O zaman ben hemen şöyle yapacağım. 1'i sonda değerlendirdiğim veya 3 ve 5'i sonda değerlendirdiğim olarak 2'ye ayıracağım. Eğer 1'i sonda değerlendirirsem burada bir seçeneğim var. O zaman burada mecburen 2'yi yazmak zorunda kalırım. Burada da bir seçeneğim var. Kalan 4 rakamdan birini de burada ortaya yazabilirim. Burada 3 ya da 5'i değerlendirdiğimde de 2 seçeneğim var. Bu durumda ben 1 ya da 2'den herhangi birisini buraya yazabilirim. 2 seçeneğim var. 2 rakamı kullandım burada. Geriye toplam 4 tane eleman kalmış oluyor elimde. Bu durumda 4 artı 16 o da eşittir 20 olarak bulunur. Burada çıkartmamız gereken herhangi bir sayı yok. Zaten 300'den küçük diyor. Burada 1, 2'yi kullandığınız zaman her türlü 300'den küçük rakamlar elde edebiliyorsunuz. Ama burada dikkat etmemiz gereken mevzu şudur arkadaşlar. En başta soruda bize 3 basamaklı dediği için biz sadece 3 basamaklılar üzerinde konuşuyoruz. Eğer soruda bana 3 basamaklı diye bir şey vermese 2 basamaklı bütün sayılar da 300'den küçük olacaktı. 1 basamaklı bütün sayılar da 300'den küçük olacaktı. Ayrıyeten bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi farklı bakış açısına sahip sorulara bakalım.
Örnek 6'da diyor ki 4 mektup 5 posta kutusuna dağıtılacaktır. Kaç farklı şekilde dağıtabilir? Şimdi önünüzde kaç tane posta kutusu var? 5 tane posta kutusu var. 4, 5. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Elimde 4 tane mektup var. Birincisini aldım elime. Bu 5 tane seçeneğim var. 5 tane posta kutusundan herhangi bir tanesini atabilirim. Ve ikinci mektubu elime aldığımda da yine önümdeki 5 posta kutusundan herhangi birini atabilirim. Üçüncü mektubu elime aldığımda gene bu 5 posta kutusundan birini atabilirim. Son olarak dördüncü mektubu elime aldığımda gene 5 posta kutusundan bir tanesini atabilirim. Bu da 5 üzeri 4, diğer bir ifadeyle de nedir? 625'tir. Bu A şıkkının cevabı. B'ye baktığımda da bir posta kutusuna en çok bir mektup atılmak şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir diye soruyor. Bu sefer özel bir şartım var. Elimdeki 4 tane mektubun birincisini aldım. Önümdeki 5 posta kutusundan herhangi birini atabilirim. Şimdi mesela bunu attığımı düşüneyim. Daha sonra ikinci mektubu aldım. En çok bir tane diyor ya, yani bir tane attığına bir daha atamazsın. O zaman kalan 4 tanesinden bir tanesini atabilirim. Üçüncü mektubu elime aldığımda mesela bunu attığımı düşünelim. Üçüncü mektubu elime aldığımda seçenek olarak 3 posta kutusu kalır. Onu da buna attığımı düşünelim. Dördüncü mektubu elime aldığımda ise önümde 2 tane seçenek kalır. Bu ifadeleri çarptığımızda da 120 ihtimalle de B şıkkının cevabı olarak söyleyebilirim. Örnek 7'de ne diyor? 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları ile rakamları farklı en az 2 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi rakamları farklı dediğine göre 2 basamaklı yazabiliriz ya da 3 basamaklı yazabiliriz veya 4 basamaklı yazabiliriz veya 5 basamaklı yazabiliriz. Daha fazla yazamam çünkü rakamları farklı diyor. Elimde kullanabileceğim maksimum 5 tane rakam var. Şimdi bunların aralarında veya kullandığım için de bu ifadeleri ne yapmam lazım? Toplamam lazım. İki basamaklı sayılar yazıyorsam birincisinde ilkinde 5 ihtimalim var. Burada kullandığımı kullanamayacağım için ikincisinde 4 ihtimalim var. 20. Şimdi 3 basamaklı sayılara baktığımızda da burada 5 ihtimalim var. Burada 4 ihtimalim var. Burada da 3 ihtimalim var. Çünkü kullandığımı bir kere daha kullanamıyorum. O zaman bunun cevabı 60. Birincisine 5'inden birini yerleştirdim. Kalan elimdeki şöyle göstereyim. 4 rakamdan birini buraya yerleştirdim. Sonra kalan 3 rakamdan biri ve kalan 2 rakamdan biri. Burası 120 oldu. Aynı mantıkta 5, 4, 3, 2, 1. Burası da 120 oldu. Bunların aralarında zaten ifadesel olarak veya kullandığım için bu ifadelerin hepsini toplarsak eğer 320 sonucunu elde edebiliriz.
Şimdi benim hazırladığım orijinal bir soru arkadaşlar. ÖSYM sorularına yakın tarzda olmasını istediğim bir soru. Bilal doğum tarihi ile ilgili olarak aşağıdaki bilgileri vermektedir. Doğum tarihinin gün, ay ve yıl olarak şeklinde yazıyormuş. Şimdi mesela 2 tane ihtimal, sonra 2 tane ihtimal, sonra 4 tane ihtimal olduğunu söylüyor. 1980 ve 1990 yılları arasında doğdum diyorsa demek ki 1980'lerde doğmuş ama son rakamı bilmiyorum. Üçüncü olarak da diyor ki doğum tarihimi yazdığımda hiçbir rakam birbirini tekrar etmemektedir. Yani bu rakamların içerisinde 1, 9 ve 8'i bir daha kullanamayacağım diyor. Buna göre Bilal'in doğum tarihi kaç farklı şekilde yazılabilir? Şimdi buradan direktmen atlayamam arkadaşlar. Normalde kullanabileceğim rakam sayısı nedir? 10 tane rakam var. 0, 1, 2 şeklinde devam eder. 9'a kadar. Burada 10 tane rakamımız var. Bu 10 tane rakamdan bir tanesini kullanarak bunları normalde yazabiliyorum. Mesela 1, 9, 8, 3 tanesini kullandım. Kalanlara direkt 7 çarpı 6 diye başlayamam. Şimdi buraya baktığınızda ayları yazacaksınız. 0, 1, 0, 2 falan diye devam edip 10, 11, 12. Burada 1'i yazamam çünkü burada 1 kullanılmış. O zaman şuraya mecburen 0'ı yazacağım zaten. Başka bir ihtimalim var mı? Yok. Buraya gelen rakamlar değişebilir. Fark etmez. Daha sonra günlere baktığım zaman da başında ne yazabilirim? 0, 1, 2, 3 yazabilirim. 0'ı kullanamam, kullandım. 1'i kullanamam, kullandım. 2'yi kullanabilirim. 3'ü kullanabilir miyim? Kullanamam. Eğer 3 yazarsanız ya 30 olur ya da 31 olur. Ama siz 0 ve 1'i de kullanamayacağınız için 3'ü de kullanamazsınız. Buraya da mecburen ne kalıyor arkadaşlar? 2 kalıyor. Şimdi garanti olan rakamları yazmış zaten. Geriye sizin seçenek olarak kullanacağınız kaç tane rakam kaldı? 3 tane rakam kaldı. Şimdi o zaman ilki için kaç farklı rakam var arkadaşlar? 10 tane rakam vardı toplamda. Siz bunların 1, 2, 3, 4, 5 tanesini kullandıysanız buraya 5 ihtimal kalır. Daha sonra aynısını bir daha kullanamadığınız için buraya 4 ihtimal, buraya da 3 ihtimal. O zaman 60 farklı şekilde Bilal'in doğum tarihi yazılabilirmiş verdiği bilgilere göre. Örnek 9'a baktığımızda 4 cevap seçenekli 8 sorudan oluşan bir sınavda soruların doğru cevapları rastgele seçeneklere dağıtılacaktır. Buna göre kaç farklı cevap anahtarı oluşturulabilir diye soruyor. Şimdi 8 tane sınavdan, yani 8 tane sorudan bahsediyorsanız şöyle üşenmeden gösterelim, kafanızda daha net bir şekilde canlansın. 4, 6, 8.
İlki için 4 tane ihtimaliniz var. İkinci soru için de 4, üçüncü soru için de 4, beşinci soru için de 6, 7 ve 8. sorular için hepsiyle ilgili 4 tane seçeneğiniz var. Bu da 4 üzeri 8'dir ama hiçbir zaman 4 üzeri 8'i seçeneklerde bulamazsınız. Bu büyük ihtimalle size 2 üzeri 16 olarak verilecektir. Daha sonra bunlar DE olarak verilmiş ama AB olarak yazın fark etmez. A seçeneği buymuş. B seçeneğinde ne diyor? Arka arkaya gelen her 3 sorunun cevabı birbirinden farklı olmak şartıyla kaç farklı cevap anahtarı oluşturulabilir? Şimdi şöyle 4 tane seçeneklerden oluştuğunu düşünüyoruz soruların. Şöyle yazdığımızı düşünelim bakalım. Birincisinde 4 tane ihtimaliniz var. Mesela şunu işaretledik. İkincisinde ise o zaman 3 tane ihtimaliniz olur. Çünkü ne diyor? Arka arkaya gelen her 3 sorunun cevabı birbirinden farklı olmalı diyor. O zaman mesela burada da bunu işaretlediğimizi düşünelim 3 farklı ihtimalden. Daha sonra üçüncüsü için aynı arka arkaya gelmeyeceği için kaç tane seçeneğiniz kaldı? 2 tane seçeneğiniz kaldı. Onda da bunu işaretlediğimizi düşünelim. Sonra dördüncüsü için baktığımda bu sefer buraları kullanamayacağım. Gene bakın elinizde kaç seçeneğiniz kaldı? 2. Demek ki bundan sonra da ne olacak arkadaşlar? Bu şekilde devam edecek. Yani 4 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 kalan 4 soru için de aynı şekilde devam edecek. Bu da 3 çarpı 4 çarpı 2 üzeri 6. 4'ü de 2 üzeri 2 olarak yazarsanız bu sorunun cevabı da şıklarda 3 çarpı 2 üzeri 8 olarak bulunabilir. Dikkat ederseniz şu ana kadar kullandığımız ekstra bir bilgi yok. Sadece ve veya olayına dikkat ediyoruz. Örnek 10'a baktığımızda da A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları ile yazılabilecek rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı tüm doğal sayılar soldan sağa doğru artan bir şekilde yazılıyor diyor. Buna göre soldan 41. sayının rakamları toplamı, sağdan 21. sayı ve 516'nın sağdan kaçıncı sayı olduğunu soruyor. Eğer burada bir sıralama söz konusuysa küçükten büyüğe doğru sıralamak için önce 1 ile başlayanlar, sonra 2 ile başlayanlar, sonra 3 ile başlayanlar şeklinde sınıflandırabiliriz. 1 ile başlayanları sınıflandırmak istediğimde burada bir ihtimal vardır. 1'i kullanıyorsam geriye 5 tane, sonra üçüncüsü için de 4 tane ihtimalim kalıyor. 1 ile başlayan demek ki 20 tane sayım varmış. Bu durumda 2 ile başlayan da 20 tane vardır. 3 ile başlayan da 20 tane, 4, 5 ve 6 ile başlayan da 20'şer tane sayı vardır diyebiliriz.
A şıkkına baktığımız zaman soldan dediğine göre küçükten büyüğe doğru diyor. O zaman ne olacak arkadaşlar? 20 tane 1 ile başlayan, 20 tane 2 ile başlayan 40 etti. Bana 41. soruyu, yani 41. sayıyı soruyorsa da 3 ile başlayan en küçük sayı olduğu anlamına gelir. 3 ile başlarım. En küçük olması için kullanabileceğim en küçük rakam 1. Bundan sonra kullanabileceğim en küçük rakam da 2'dir. Demek ki 312 3 ile başlayan en küçük sayı, yani 41. sayıdır. Bana da rakamları toplamını soruyorsa bu üçünün toplamı 6 olarak bulunabilir. Daha sonra sağdan 21. rakam nedir diye soruyor. Şimdi 6 ile başlayan 20 tane sayı olduğuna göre bakın şurada 20 tane sayı, bana sağdan 21.'yi soruyorsa demek ki 5 ile başlayanların en büyüğünü soruyor. Çünkü bunların hepsi zaten 6 ile başlıyor. Bu durumda ne yaparım arkadaşlar? 5 ile başlayan en büyük sayı ne? 5 ile başladım. Bundan sonra kullanabileceğim en büyük rakam 6. Bundan sonra kullanabileceğim en büyük rakam 4. Bu durumda B şıkkının cevabı da 564 olarak bulunur. Daha sonra C şıkkında da 516 sağdan kaçıncı sayıdır diye soruyor. Şimdi 516 sayısına bakmak için ne yapacağız arkadaşlar? 1, 2, 3 ve 4 ile başlayanlar kaç tane? 80 tane. Daha sonra 5 ile başlayanlar başlayacak. En küçüğü nedir bunların? 512. Sonra 513, 514, 516. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Demek ki kaçıncı rakammış? 84. rakammış. Şimdi soldan 84. rakam olduğuna göre ve toplamda da 120 tane sayı olduğuna göre şuradan başladık. 84. rakamımız 516. Buradan sonra 120'ye tamamlamak istiyorsa geriye kaç tane sayı kalacaktır burada? 36. Arkasında 36 tane sayı olduğuna göre sağdan 37. sayı 516'ymış. O zaman bunun da 37 cevabının olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabının 37 olduğunu söyleyebiliriz. Dil arada karışıyor. Örnek 11'e baktığımızda da Samet kelimesinin harfleriyle oluşturulabilecek anlamlı ya da anlamsız 5 harfli kelimelerin kaç tanesinde en az 3 harf aynıdır diye soruyor. Yani 3 tanesi aynı olabilir, 4 tanesi aynı olabilir veya 5 tanesi de aynı olabilir. Şimdi bunu görsel olarak da göstereceksek şu 3 aynı olabilir. Daha sonra şu 4 aynı olabilir ya da bu harflerin 5 tanesi de birbirinin aynısı olabilir. Veya dediğim için bu 3 ifadeyi de ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bunların 3 tanesi için aynı harfi kullanacaksam o zaman ben bunu aslında 3 harfliymiş gibi düşünebilirim.
Bunun 4'ü için aynı harfi kullanacaksam bunu da 2 harfliymiş gibi düşünebilirim. 5'i için de aynı harfi kullanacaksam bunu da bir harfliymiş gibi düşünebilirim. İlki için Samet'in içinde 5 tane harf varsa benim burada 5 tane seçeneğim vardır. Şimdi sadece bu üçünün aynı olmasını istiyorsam bundan sonraki bundan farklı olacak 4 taneden birini kullanabilirim. Bundan sonra da 3 taneden birini kullanabilirim. 4 yazmıyorum çünkü en az 3 tanesi aynı olacak diyor. Bu durumda ikisi aynı olur. Bu durumu istemiyorum. 5 çarpı 4 çarpı 3'ten burada 60 oluyor. Daha sonra burası için 5 taneden birini kullanırım. 4 tanesi aynı bu diye, bu da diğerlerinden farklı diye kabul ettik. O zaman bu da 4 ihtimal kalır. 5 çarpı 4'ten de 20. Zaten hepsini bir gibi düşündük. Bu 5 harften bir tanesini de burada kullanırım. Bunun cevabı da 5. Bunları kelimesel olarak veya diye ifade ediyorsam üçünü toplamam lazım. 60 artı 20 artı 5'ten de bu sorunun cevabının 85 olduğunu söyleyebilirim. Böylece permütasyonun ilk dersini bitirmiş oluyoruz. Bir dahaki dersimizde faktöriyel ve permütasyonun tam olarak karşılığı ne? Bunlarla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.